Teknoloji ve inovasyon odaklı girişimleri desteklemek amacıyla 2023 yılında hayata geçirilen Türk Hava Yolları Terminal Girişim Hızlandırma Programı bu yıl Turkish Cargo'nun inovasyon odak alanında çözüm üreten girişimlerin başvurularını bekliyor. Bu 5 maddede çözüm üretiyorsanız bu programa başvurabilirsiniz. Enerji verimliliği, güvenlik ve operasyonel verimlilik, tarife gelir ve network optimizasyonu, veri odaklı pazarlama analitiği ve veri odaklı satış analitiği. Bu alanlarda çözümünüz varsa Türk Hava Yolları Terminal Girişim Hızlandırma Programı'na başvuru yapabilirsiniz. Son başvuru 5 Ocak, çok az bir zaman kaldı. Programa ise eğitim ve mentörlüklere katılabilecek, burada birebir görüşmeler yapabilecek, yani kısacası program takvimine uyabilecek herkes başvuru yapabilir. Bu yıl programa seçilen girişimler Turkish Cargo ile POC yapma imkanı yakalayacak. Ayrıca kurum tarafından uçuş mili ve yurt dışı etkinliklere katılım desteği gibi avantajlar da sunulacak. Türk Hava Yolları'nın üst düzey birimleriyle birebir mentörlük alma fırsatı yakalayacak. Tabii ki bunların yanında eğitim ve mentörlük gibi girişimcilerin ihtiyacı olabilecek bütün seçenekler Türk Hava Yolları Terminal Girişim Hızlandırma Programı kapsamında verilecek. Son başvuru 5 Ocak, az bir zaman kaldı. Aklınıza takılan sorular varsa bize iletmeyi unutmayın. Egirişim olarak sizlere bu tür başvuruları paylaşmaya devam edeceğiz.